Herkese merhaba, ben Erkan. Oyunda bu bir dizi analizidir. Dizimiz büyük bir heyecanla yoluna devam ederken, nefeslerin kesildiği sahnelerin merkezinde Serhat ve Yıldız'ın birbirlerine giderek yakınlaştığını görüyoruz. Aralarındaki bu sıcaklık, bölümün en dikkat çeken detaylarından biri oluyor. Ancak bu durum uzun süre böyle devam etmeyecek gibi görünüyor. Çünkü Melek, Akif'ten aldığı bilgi üzerine Serhat ile Yıldız'ı aynı yerde görünce ipler bir anda kopuyor. Bu noktadan sonra Melek'in içine düştüğü kıskançlık durumu hem kendisini hem de ilişkideki dengeleri büyük bir sıkıntıya sürüklüyor. Serhat ise bu yaşananlara rağmen kendisini açıklamak zorunda hissetmiyor. Çünkü o da yavaş yavaş Yıldız'ı kendi tarafına çekmeye başlıyor. Yıldız'ın ona yaklaşmasının ve duygusal olarak yakınlık kurmasının arkasında daha büyük bir sebep olduğu da bu bölümde iyice belirginleşiyor. Yıldız, ne kadar cesur olduğunu ve hiçbir şeyi arkada bırakmadığını bu bölümlerde açıkça gösterirken, Melek'in gizli saklı yürüttüğü işlerin de bir süre sonra ortaya saçıldığını görüyoruz. Melek'in kontrol ettiği bu karanlık yönler, hikayeyi çok daha karmaşık bir hale getiriyor. Tüm bunlar yaşanırken sahneye Dalyan giriyor. Dalyan'ın vereceği sırlar dizideki dengeleri tamamen sarsacak nitelikte. Aynı zamanda Akif ile Aşir'in, Dalyan'ı ortadan kaldırmak için büyük bir çaba içine girdiğini de izliyoruz. Ancak Dalyan'ın açıklamaları öyle güçlü ki, bir anda her şeyin altüst olmasına neden oluyor. Dizimiz büyük bir heyecanla ilerlemeye devam ediyor. Eğer bu dizi hiçbir zaman final olmasın diyorsanız, videoyu beğenmeyi ve anlık gelişmeler için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.